Neler yazılmış?
Neden hep ondan bahsediyorsunuz diye soruyorlar hocam. Peygamberden niye bu kadar çok bahsediyorsunuz? Peygamber.
Bahsedeceğiz tabi.
Evet.
Bahsedeceğiz tabi. Bizi biz yapan odur. Biz her şeyimizi Allahu Teala'nın izni inayetiyle ona borçluyuz, ona muhtacız. Ondan hidayet bize gelmiştir. Bize Allah'ı tanıtan odur. O olmasaydı ne olacaktık? Cehennem odunu.
Evet. Kur'an-ı Kerim'i en iyi anlamamızın yolu da Peygamber Efendimizin hayatına bakmak ve onun onsuz mümkün değil, değil mi hocam?
Tabi. Tabi. Onsuz olur mu? Kur'an'ın tercümanı, Kur'an'ın hayata tatbik edicisi, beyan edicisi, anlatıcısı odur ya.
Evet.
Onsuz olmaz tabi. Yani dediğimiz gibi ana ve saf hemen Allah karibi. Onu en güzel gene Mevla anlatmış. Ama biz de Allah'ın ahlakına uyarak, Allah'ın adetine uyarak Celle Celaluhu bizler de onu anlatıyoruz. Bizler de onu medhu sena edeceğiz. Elbette bunu yaptık. Medine Müdafii Fahrettin Paşa'nın mülazımlarından bir tanesi diyor ki o hani sıkıntılı zamanlarda bir şiir yazmış. Hani nedense kimse, Bayram Hocamız, rahmetli Şehit Bayram Hocamız bunu çok okurdu. Nedense kimseler anlamaz eyvah o kadar saf olan dileğimizi. Bir ümmi sen de ya Resulallah ancak sen okursun yüreğimizi. Ne kanlar akıttık hepsinin için. O ulu kitabın hakkı için aziz. Gücümüz erişsin ve erişmesin. Uğrunda her zaman dövüşeceğiz. Yapamaz Ertuğrul evladı sensiz. Can verir cananı veremez Türkler. Ebedi hadimul harameyniniz. Ölsek de ravzanı ruhumuz bekler. O şiirin bir yerde ne diyor biliyor musun?
Ne diyor hocam?
Diyor ki gelmemiş Türkçemizde Kaysu Hassan'ın, yok bir bizde ne bürde ne muallaka, yoluna baş veren Ali Osman'ın Lal ile yazdığı tarihten başka. Diyor ki ya Resulallah diyor, gelmemiş Türkçemizde Kaysu Hassan'ın, bizim Türkçemizde Kays, Hassan gibi, Hassan radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in birebir şairi, emrediyordu çık İslam'ı savun, anlat diyordu, kafirlere saydır diyordu mesela. Böyle diyor ulu kudretli şairler gelmemiş tabi. Onlar bu şiirin efendileri yani.
Evet.
Yok bizde ne bürde ne muallaka. Bizde ne kaside-i bürde gibi bir kasidemiz var. Çok şiirler yazılmış. Osmanlı uleması, meşayihi, şairleri yazmışlar.
Evet.
Aşkı, muhabbet neler yazmışlar.
Hı hı.
Ama şimdi bir bürde düşün. Kaside-i bürde İmam-ı Sayri'nin bütün dünya onu okuyor.
Evet. Bütün İslam coğrafyası okuyor.
Asırlardır.
Evet.
Asırlardır okunuyor yani. Yok bizde ne bürde ne muallaka. Seb'i muallaka olurdu cahiliye devrinde en büyük şairler hani yarışırlardı. 7 tane seçilir, Kabe'ye asılırdı. Büyük şeref kabul edilirdi. Öyle kudretli şairler yok ki çok düzdürelim böyle kelimeleri senin için. Ama diyor yoluna baş veren Ali Osman'ın, senin yoluna baş koymuş olan Osmanoğulları yok mu? Ecdat. Heh. Lal ile yazdığı tarihten başka. Biz diyor ya Resulallah sana diyor çok belki şiir yazamadık onlar gibi ama biz sana tarih yazdık ya Resulallah diyor.
Subhanallah.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Hocam maşallah.
Bin senelik tarih yazmışız.
Çok güzel.
Yazmışız, inşallah yazacağız.